Selamünaleyküm arkadaşlar. dokuz Mart iki bin yirmi beş Pazar günü paketlerimizi yaptık. Şimdi o paketlerin isimlerini bir okuyacağım. Ali Yalçınkaya, Ramazan Kılınç, Abdullah Aydoğan, Abdülkadir Sevim, Kerim Ceylan, Mesut Günsel, Harun Can Kurtaran ve Mustafa Ekinci abime buradan selamlar. Kayseri'den bir abim de Hacı Aslı Yüce'de e, dört tane istemiş. Onu Kayseri'ye ben götüreceğim. Arkadaşlar fidanlarımız çok az kaldı. Elimizde üç çeşidimiz var. Ağın kırmızı, gel anne hızlıca. Ağın kırmızı, e, Elazığ kırmızı pardon. Ağın iki tane, Elazığ kırmızı on iki tane. Bir de kaleci karası kaldı kırk yedi tane. Bunları da bitirince fidan sezonunu kapatacağız. Çok şükür. E, alnımızın akıyla bitirdik. Elimizden geldiği kadar müşteriler memnun kalsın diye uğraştık. Biraz kargodan muzdarip olduk ama çok da fazla olmadı. Alan herkese inşallah bereketini görür. Bugün e, fidan dikimi için çelik hazırlayacağız. Budama yapacağız. Oralardan da paylaşımlar yapacağım arkadaşlar. Buradan bana veren, bana destek veren herkese teşekkür ediyorum. Bu gönderileri paylaştınız, altına yorumlar yazdınız. Çok da münakaşaya girmedik çok şükür. Güzel bir ticaret oldu. Kış mevsimini böylece geçirdik. Biraz yorulduk ama olsun, tatlı bir yorgunluk. Üzüm işi ciddi bir iş. Üzüm üretmek istiyorsak bakacağız, uğraşacağız. Çeşitlerimiz ülkemizde çok fazla. Elimizden geldiği kadar uğraşırsak bu işin üstesinden geliriz inşallah. Şöyle kökleri zayıf olanları da tüpe koyacağız. Bundan sonra tüpleyeceğiz bunları. Tüplerken de size hazırladığım toprakla işte nasıl tüplediğimle ilgili paylaşımlar yapacağım. Buradan herkese selam ediyorum. Pazartesi günü kargonuzu vereceğim inşallah. Hoşça kalın.